Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum nara. İlâ ahirus sure. Sadakallahul azim. Bugünkü dersimizin konusu ilk gelişme çağındaki çocukların araştırma, alıştırma yoluyla, ilk gelişme çağındaki çocukların alıştırma yoluyla terbiye usulü ve ahlaklarını güzelleştirme hususu anlatılacaktır. Tekrar ediyorum şimdi. Bugünkü dersimizde ilk gelişme çağındaki çocukların alıştırma yolu ile terbiye ve ahlaklarının güzelleştirilmesi hususu anlatılmaya çalışılacaktır. Bilmiş ol ki çocukların, çocukların alıştırma üzerinde ehemmiyetli durulması gereken işlerden biridir. Yani çocuğa neyi alıştırırsan öyle devam eder. Onun için çocuğa alıştırdığın şeylere dikkat etmen lazımdır. Çocuk anne ve babanın yanında ilahi bir emanettir. Allah-u Teala onu emanet etmiş, terbiye et. Benim istediğim gibi olsun, senin istediğin gibi olsun istiyorsan terbiye edeceksin. Yani Allah'ın istediği gibi bir çocuk olmasını istiyorsan veya sen Müslümanla Müslüman, güzel bir Müslüman olmasını istiyorsan o çocuğun terbiyesi şarttır. O çocuğun alışkanlığına bakar. Alıştırmasına bakar. Onun kalbi safi bir cevherdir. Ne işlersen o olur. Yani bir cevherdir. Cevherin üstünü nasıl çizersen öyle kalır. Hani cevherin mesela alıyorsun, safi bir cevher, onun üstünü istediğin şekli çiziyorsun. O çocuk da safi bir cevherdir, istediğin şekle dönüşür. Ama çocuğuken sonra olmaz. Her türlü nakış ve suretten boşdur. Sen oraya onu istediğin şekli yapacaksın. Yani Hazreti Muhammed'in ahlakı gibi ahlaklansın diye onun sünnetlerini ona yavaş yavaş öğreteceksin. Şimdi aşağıda öğreteceğiz bak.
Eğer çocuğun kendisine iyilik telkin edilir, bak iyi dikkat et. Eğer çocuğun kendisine iyilik telkin edilir ve iyi işler yaptırılırsa çocuk iyi bir insan olarak yetişir. Demek ki neymiş? Evet. Çocuk neye meylettirilirse, yani çocuk niye alıştırılırsa o şeye meyleder. Çocuk neye alıştırılırsa o şeye meyleder vaziyettedir. Kendisine iyilik telkin edilir ve iyilik, iyi işler yaptırılırsa çocuk iyi bir insan olarak yetişir. Dünya ve ahirette saadete ulaşır. Onu böyle yetiştiren ana baba, öğretmen, mürebbi de sevaba ortak olurlar. Eğer çocuk iyi yetişirse onun sevabına anası, babası, öğretmeni, onu terbiye eden onun sevabında ortaktır. Ama kötü işlere itilir. Hayvanlar gibi ihmal edilirse, terbiyesine bakılmazsa sonunda o çocuk işi azıtır ve helak olur. Onun bu kötülüğüne ise veli murakıbı ortaktır. Yani çocuğun böyle kötü kötü yetişmesinin ne de kim cezasına kim ortakmış? Aynı çocuk onun cezasını çektiği gibi, yaptığı şeylerin, suçların cezasını çektiği gibi onun anası babası da sahip olmadıklarından dolayı aynı cezaya ortaktırlar. Kur'an-ı Kerim'de onun için ey iman edenler, siz kendi nefsinizi ateşten koruduğunuz gibi çocuklarınızı da ailenizi de ateşten koruyun. Yani onları ateşe götürecek kötü şeyleri yaptırmayın. Cehenneme götürecek kötü şeyleri yaptırmayın. Çocuğu terbiye, dünya ateşine yanmaktan kendisini koruduğu gibi, yani bir ana baba dünya ateşinden çocuğunu koruduğu gibi, mesela sobadan, elektrik sobasından veya ocaktan çocuğunu ateşten koruduğu gibi, dünya ateşinden koruduğu gibi ahiret ateşinden de koruyacaktır. Ana baba dünya ateşinden, mesela çocuk baktı, anı ateşin içinde yanıp gidiyor. Eğer ateş kırkı geçerse, anası babası da sahip olmazsa hemen çocuk menenjit hastalığına tutulur. Ondan sonra beyni çöker.
Ha, ateş çünkü yani yanıyor. Onun için hemen onun ateşini düşürmek için başına soğuk şey konur. Ateşi düşürmeye çalışır. Ondan sonra ilaçlar kullanır değil. Yani yanan bir çocuğa bir iki bir, bir gün mesela eğer seslenmezsen onun beyni biter yani. Ondan sonra o çocuk ölmüş. Menenjit hastalığına yakalanmış. Yani aklı ermeyen hastalık, yani artık aklı ermez olur. Çalış. Çünkü yani beyni bozulunca, sistem bozulunca o çocuk çocukluktan ne yapar? Çıkar. Bak onu ateşten korumak için. Dünya ateşinden nasıl koruyorsan ahiret ateşinden de aynı şekilde koruyacaksın demeye getiriyorum. Şimdi burada iki şey öğrettik. Çocuğun ateşine bakıp durmalı. Çocuğun cehenneme götürecek hareketlerini de durdurmalıdır. Cehennem ateşinden de evladını korumalıdır. Çocuğu siyanet, onu güzel terbiye edip temizlemek, ona ahlaki faziletleri öğretmek, bilhassa kötü arkadaşlardan onu korumak. Ona iyiliği öğretiyorsun ama kötü arkadaşların yanına giderse senin öğrettiklerin havada kalır. Onun çünkü arkadaşları kötü olduğundan o çocuk ona alışır. Sen onu iyiliğe alıştırdın ama salıverdin. Kötü arkadaşların yanına giderse onlardan o kötülüğe alıştıracaklar. Kim galipse o kazanır. Dediğimi iyi anla. İyi anla, iyi anlat. Ha. Evet. Onu korumak, devamlı surette zevkü sefa içinde bırakmamaktır. Birincisi. Mesela şimdi çocuğa zevkü sefayı alıştırmamaktır. Arada sırada bir zevk eder. Fakat genelde zevk ve sefadan uzak tutmalıdır. Çünkü zevke sefaya alıştırırsa o zevki sefayı bulamadığı zaman çalar çarpar. Zevki sefaya alışır da onu da mesela bulamazsa o zaman hırsız olmaya, terbiyesiz olmaya, arsız olmaya başlar. Bulamayınca. Onun için ona daha başından zevki sefayı öğretmemek gerekir. Yani yeteri kadar diyelim ki yirmi dört saatte bir saat zevk sefa ettik mi? Bizim, biz dünyaya zevk sefa etmeye gelmedik. Ahirete hazırlanmaya geldik. Böyle sırf zevk-i sefa edenler hem dünyada hem de ahirette mahrum olurlar. Zevk-i sefa iyi bir şey ama ben işime gitmezsem. Zevk-i sefa iyi bir şey ama anan işine gitmezse bütün işleri ne yapar? Yatar. Ben işime gideceğim, işimi yapacağım. Sen dersine çalışacaksın. Zevk-i sefaya devam et. Bizim derdimiz zevk-i sefa etmeye gelmedik bu dünyaya. Biz bu dünyaya çalışıp kazanmaya geldik. Hem dünyamızı çalışıp kazanacağız, hem ahiretimizi kazanacağız. Zevk-i sefa eden adamlar mahrumdurlar. Zevk-i sefa eden adamlar ya babalarının servetini bitiriyorlar, ya anasının servetini bitiriyorlar, ya haksız yere kazandıkları servetleri bitiriyorlar.
Çalışmadan zevk sefa olur mu? Asıl zevk sefa çalışmaktır, insanlara faydalı olmaktır yavrum diye öğretmek gerekir. Evet. Onu zinet ve refahada alıştırmamalıdır. Yani zinet elbise giymeye, refaha alıştırmamalıdır. Çünkü zinet ve refaha alışınca bir adam zinet ve rahat yaşamaya alışınca büyüdüğü zaman onları elde edebilmek için ömrünü onların peşinde kaybeder ve ebediyen helak olur. Mesela şimdi misal çocuk güzel bir evim olsun, güzel bir evim olsun deyip duruyorsa bütün ömrünü, varını yoğunu eve sarf eder. Onu da yapamaz. Helak olur gider. Ya bizim derdimiz güzel bir ev sahibi olmak değil. Allah nasip ettiyse biz çalışırız, kazanırız. Allah-u Teala verirse verir, vermezse vermez. Güzel evler ne biz buraya Peygamberimiz ne diyor? Bana ne oluyor? Ben ağaç altında gölgelenen bir adam gibiyim. Ağaç altına ev yapılır mı? Ben buradan ne yapacağım? Misafir olarak ağacın altına oturdum, gölgede duracağım. Yani ama şimdi gölge, ağacın altındaki gölge iyiymiş diye oraya evimi yapacağız yani. Çünkü sen yolcusun oradan ne, ne yapacaksın? Gelip geçeceksin. İşte biz dünyadan Allah'tan gelmişiz, tekrar Allah'a gideceğimiz için yolcuyuz. Yolcuya göre ev yapmak. Yol, yolcunun evi olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Eve falan kafanı bozma. Sen ahirete hazırlanma. Diye çocuğu daha vaktiyle ha şimdicik bak. Zinet ve refaha alışınca büyüdüğü zaman onları elde edebilmek için bak. Eğer zinet ve refaha alışırsa büyüdüğü zaman onları elde edebilmek için ömrünün onların peşinde kaybeder ve ebediyen helak olur gider. Bunun için daha ilk günlerde çocuğun terbiyesine ehemmiyet vermeli. Onu terbiye için süt annesi olarak helal yiyen dindar saliha bir kadın bulmalıdır. Daha çocukken daha mesela avradının sütü yok. O çocuğun da muhakkak emmesi lazımsa onu bulduğun kadının mutlaka hem saliha, yani Allah'a peygamberi bilen saliha, haramdan kaçan saliha bir kadın emzirmesi lazım. Çünkü haramdan haramdan haram yiyen bir kadın emzirecek olursa o çocuk tamam iflah etmez. Evet. Haramdan meydana gelen sütten hayır olmaz. Bu gibi sütten beslenen vücut pisleşir, pisliklere ve kötü işlere meyleder. Çocuk iyi kötüden ayırt edebilecek seviyeye geldiği zaman, bak şimdi çocuk şu iyidir, bu kötüdür diyebilecek seviyeye geldiği zaman ekseriye bu altı yedi yaşlarında olur.
O çocuğun göz altında tutulmasına dikkat edilmelidir. Bu altı yedi yaş tam utanma zamanıdır. Utanma demenin manası bazı işleri gayrı büyüklerin yanında yapmamaya başlar utancından. Eğer çocuğun utandığını görürsen tamam, bu sana o çocuğun çok efendi bir çocuk olacağına işarettir. Hemen ondan istifade edilmelidir, yani utanmasından. Onun utanmasını bozacak mesela bir ayıp iş yap, utanan bir çocuk bir ayıp iş yaptığı zaman o ayıbını saklar utancından. Aklı yemeye başladı ya, bir ayıp iş yaptı. Hemen onu ne yapar? Saklar. Sen görürsen onu açmayacaksın. Görmezden geleceksin. Çünkü açarsan demek ki babam seslenmiyor diye utanmayı ne yapar? Bırakır. Onun utanmasını artıracak şey yapmak lazım. Yani utanmasının utanmaması için değil de utanması için, utanmayı artırmak için mesela o çocuk bir ayıp işledi, ayıbını saklıyor utandığı için. Utandığı için ayıbını saklıyor. Sen de o ayıbı gördüysen görmezden geleceksin. Bitti. Ondan sonra onun utancı ne yapacak? Devam edecek. Eğer utancının devam etmemesi için yani çalışır da tutar, onun mesela ayıbını açıklarsan o çocuk utanmamaya başlar. Çocuğun utanıp kendisini büyüklerden sayarak bazı işleri terk etmesi akıl nurunun parlamasına delalet eder. Bu sayede bazı şeylerin çirkinliğini fark eder ve onları yapmaktan utanır. Fehim, idrak Allah'ın bir lütfudur. Aynı zamanda kalbin temizliğine, ahlakın itidalini müjdeler. Bunun gibi güzel erginlik çağına geldiğince iyi olacağına, mümini kamil olacağına işarettir. Eğer Allah-u Teala bir adama utanmayı verdiyse onun utanmasını devam ettirecek şekilde yani çalışmak lazım. Çünkü Allah-u Teala ben sana bir evlat veriyorum. Eğer utandı mı tamam, haya geldi mi iman gelir arkasına. Devam et.